Belediye olarak malzemeyi alıyorsun.
İstanbul'a hep taşı toprağı altın diye geldik ama ne yazık ki altını bulamadık. Sizler gibi dostları bulduk. Bunun en büyük kazanç olduğuna inanıyorum insan olarak, sizden biri olarak. Demek ki önemli olan bu ülkedeki taşı toprağı altın değil, taşı toprağı altın gibi olan insan ve dostlarla birlikte beraber hepimize yaşamak nasip olsun. Bundan da eksik kalmayalım. Ordu tanıtım günleri vesilesiyle hiç dert etmeden, hiç yüksünmeden, hiç yeis etmeden benim Ünye'min bir kısmı o coğrafyadan kopup gelip buralarda yaşıyor, ben de onların yanında olmam gerekir diye tası tarağı toplayıp burada bizi en güzel şekilde temsil eden ve gününü gün etmeden, dert etmeden hiç o alandan ayrılmayan sevgili belediye başkanımız ve ekibimiz, sevgili mülki idare amirimiz ve sevgili ilçe başkanımıza yürekten gönülden teşekkür ediyorum.
İş insanlarımızdan, siyasetçilerimizden, devlet adamlarımızdan, bürokrasimize kadar hakikaten de çok zengin bir aileyiz, kocaman bir ilçeyiz. Bundan dolayı da gerçekten memnun oldum, memnuniyet duydum. Belki çok sık sık bir araya gelemiyoruz. Ordu günlerinin 11.sini gerçekleştirmiş olduğumuz bugün de belki buradayız. Ama gönlümüz istiyor ki tabii ki bu toplantılarımızı sizlerle beraber daha sık yapalım, daha sık gerçekleştirelim. Ama nihayetinde hepimiz bir şeyler takip ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Çünkü memleket sevdası, memleket hasreti belki sizleri Ünye'yi orada bütünleştirmek, bizleri de buraya getirmek için bir vesile, bir araç. Onun için sizlerle beraber olmak gerçekten keyif verici, gerçekten memnuniyet verici. Ünye'de arkadaşlar her şeyin yolunda olduğunu ben ifade etmek istiyorum. Ünye Belediye'mizin özellikle sosyal belediyecilikte yapmış olduğu çalışma ve kaymakamımızın da devlet kurumlarıyla olan ilişkilerindeki nezaketi ve aynı zamanda titizliğiyle arkadaşlar Ünye'de her şey yolunda. Herhangi bir eksikliğimiz, herhangi bir sıkıntımız yok. Bir talebiniz olması durumunda, bir isteğiniz olması durumunda telefonumuzun 24 saat açık olduğunu ve her zaman emrinizde olduğumu da ben hasreten dile getirmek istiyorum.
Bizler buraya geldiğimizde sizlerin o gülen yüzleriyle, samimiyetiyle karşılaştığımızda biz zaten ziyadesiyle mutlu oluyoruz. Tabii buradaki birçoğunuz, Allah razı olsun, hepiniz İstanbul'un içerisinde kendinize ciddi anlamda hem sanayi anlamında hem ekonomi anlamında aynı zamanda bürokrasi anlamında yer edinmişsiniz. Bu gayretlerinizden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Sizler bizlerin gururlarısınız. Çünkü eğer siz değerli yetişmiş kardeşlerimiz, Ünye'nin evlatları buralarda olmasa bugün biz buralarda yalnız kalırdık. Eğer burada biz yalnızlık hissetmiyor, kendimizi Ünye'de hissediyorsak bunu sizlerin sayesinde oluyor.
Onun için sizleri tebrik ediyorum. Tabii bununla birlikte sadece buraya okumak için, iş kurmak için ya da belli bir bürokratik anlamdaki bir yerde görev almak için değil, aynı zamanda geçimini temin etmek üzere gelmiş kardeşlerimiz de var. Dediler ya, taşı toprağı altın olan İstanbul'a rızkını, ekmeğini aynı zamanda emekçi kardeşimiz olarak arayan kardeşlerimiz var. Onun için gelen kardeşlerimiz var. Biz de istedik ki Ünye'nin yıllardır hayali olan, geçmişten bugüne 40 yıldır söylenip de bir türlü hayata geçirilmeyen bir OSB'miz vardı. Biz de onun mutluluğunu yaşıyoruz bu süreçte. Neden? Çünkü Karadeniz OSB'nin ne olduğunu bilmezken Ünye'de OSB'nin aslında nüvesi atılmıştı. Ancak hayata geçirilememişti. Ama geldiğimiz bu noktada çok şükür Allah'a ki sürecimizde, dönemimizde hep birlikte şahit olduğumuz bu süreçte Ünye OSB'sinin hem yer kamulaştırılması tamamlandı, altyapı ihalesi yapılmış durumdaydı. Şu anda altyapı yapım çalışmaları devam ediyor. Sona doğru da hızlı bir şekilde yaklaşıyor. Diğer taraftan biz de gene OSB yönetimi olarak Sayın Kaymakamımız başta olmak üzere birlikte inşallah oradaki doğalgazın o noktaya ulaştırılması, öbür taraftan elektrik iletim hatlarının ulaştırılması, kanalizasyon ve içme suyu hatlarının ulaştırılması noktasında da aynı şekilde paralel bir şekilde oradaki altyapının bitim sürecine denk gelecek şekilde onları da yürüttüğümüzü ifade etmek istiyorum. Peki bunlar ne için önemli? Bunlar buraya işte çalışmak üzere gelen kardeşlerimizin kendi vatanlarından, analarının babalarının yanlarından ayrılarak buralarda rızkını arayan kardeşlerimizin kendi memleketlerinde göçmeden yerinde doymalarını sağlamak için vermiş olduğumuz bu mücadelede geldiğimiz noktanın bize verdiği mutluluk. İnşallah hep birlikte de orada çalışan ve aynı zamanda üreten sanayicilerimize hep birlikte şahit oluruz diyor. Öbür taraftan Ünye'de yapılan hizmetlerden limanda olsun ki liman önemli arkadaşlar. Neden önemli? İç Anadolu ve Akdeniz'in bence en önemli bağlantı güzergahı bizim Ünye, Akkuş, Niksar diye tabir ettiğimiz ki ben öyle tabir etmiyorum. Ünye, İç Anadolu, Akdeniz bağlantı yolu olarak tarif ediyorum. Öyle bir yolun hemen ağzında Karadeniz'in hemen Ünye'deki bulunduğu noktadan içeriye transferin yapılabilmesi ve içeriden gelen, yani İç Anadolu'dan ve Akdeniz'den gelen ürünlerin de gene Karadeniz'in, İç Deniz'in etrafındaki ülkelere transferi noktasında önemli bir liman olacağını düşünüyorum. Buradan da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e öncelikle bir teşekkürü borç biliyorum. Geçmiş dönemde bu limanı yapan, her haliyle işletilmesine sebep olan da siyasi büyüklerimize ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Geldiğimiz noktada arkadaşlar, mevcut rıhtım bir geminin yükleme ve boşaltma yapabildiği bir rıhtımdı. Ama bugün aynı anda 3 geminin yükleme ve boşaltma yaptığı bir rıhtıma kavuşturuldu Ünye Limanı. Ünye, Akkuş, Niksar diye tabir ettiğimiz, Allah'a şükürler olsun. Geldiğimiz noktada şu an itibariyle ihalesi yapıldı. 28 firma katıldı. 28 firmadan bir tane firma bunu şu anda almış durumda. Kısa süre içerisinde de inşallah yer teslimi yapılarak 600 gün iş bitim süresi var arkadaşlar. Yani yaklaşık 1,5 yılın üzerinde bir dönem içerisinde inşallah o yolun yapıldığına hep birlikte şahit olmayı umuyoruz. O yolu da Allah'ım hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin de hep birlikte kullanmanın keyfini yaşayalım diyoruz.
Belediye başkanımız zaten ilçemizle ilgili yürütülen hizmetlerle ilgili geniş açıklamalarda bulundu. Ben hemşehrilerin bir araya geldiği, tanıştığı, birlikteliğin arttığı, kucaklaştığı, hasret giderdiği bu programları düzenleyen, katkısı olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ünye'de de kapımız, gönlümüz, kurumlarımız her zaman sizlere açık. Ben misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum.